Bugün hem bayramda hem de yazın rahatlıkla giyilebilecek birkaç kombin yapmak için Mokan'a geldim. Daha önce de bahsetmiştim, mağazaları Bursa Çelik Palas Otel'in altında. Ancak son geldiğimden bu yana mağaza büyümüş ve yeni bölümler açılmış. Yeni ürünleri ve mağazayı biraz inceledikten sonra artık kombin yapmaya başlayabiliriz. Ben yazın keten gömlek giymeye bayılıyorum çünkü inanılmaz rahatlar ve terletmiyorlar. Beyaz keten gömleğin altına da esnek kumaşa sahip ne çok dar ne de çok bol siyah renk bir kumaş pantolon seçtim. İkinci kombinde de aynı kalıp ve kumaşları tercih ettim. Sadece bu sefer gömlek siyah, altıma ise bej rengi bir pantolon aldım. Bu kombinler için birkaç aksesuar seçiyorum ve artık denemeye hazırız. Çok yüksek ihtimalle bayramda ben de bu kombini giyeceğim çünkü inanılmaz rahat bir kombin. Ancak akşamları hava hala serin oluyor. O nedenle bunun üzerine bir şeyler almayı unutmayın. Deri ceket, kaban veya normal ceket tarzı şeyler alabilirsiniz. Mesela ben burada omzuma kazak atmayı tercih ettim. Hava serinlediğinde direkt olarak gömleğin üzerine giyebilirim. İkinci kombin de çok güzel oldu ve bayramda giyilebilir. Ancak bu kombin bana biraz daha böyle yaz akşamlarında tatilde dışarıya çıkmışsınızdır, şık olmak istiyorsunuzdur. Öyle bir hava verdi. Işıklar keskin olduğu için çok belli olmuyor ancak aksesuarlarda yani ayakkabı, kemer ve gözlükte kahverengi tercih ettim. Bu da kombine ayrı bir güzellik kattı. Bir de nasıl duracağını denemek için üzerimdeki siyah gömleği kahverengi poloyla değiştirdim ve o da gayet iyi oldu. Denediğim gömlek ve pantolonları aldım. Sizler de alışveriş yapmak için Mokan'ın Instagram sayfasını veya direkt mağazalarını ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca videoda gösterdiğim tüm ürünlerin linklerine öne çıkarılanlarımdan ulaşabilirsiniz. Daha fazla bu tarz içerik için beğenip takip edin.